Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Ali radıyallahu anh haklı, Muaviye radıyallahu anh haklı? Osman radıyallahu anh'ın şahadetinden beri bitmeyen bir kavga var. O siyasi ve sosyal karışıklıkta Ali radıyallahu anh ve Muaviye radıyallahu anh arasında görüş farklılığı olmuş. Bir türlü ortak noktada buluşamamışlar. Müslümanların arasındaki bu fikir ayrılığını fırsat bilen düşmanlarda kavganın büyümesi için çalışmışlar. Yahudiler ve onların eski müttefiki Pers derin devleti ittifakla bu yarayı daha da kanatmışlar. Yahudiler bekledikleri peygamberin kendilerinden çıkmamasının, Persler de yıkılan imparatorlukların intikamı için çalışmışlar. O günden bugüne gereği abartılmış, suistimal edilmiş Ali radıyallahu anh ve Muaviye radıyallahu anh ayrılığı miras kalmış. Bir de bunu bahane ederek ortaya çıkmış başa bela Şia inancı. Oysa onların kavgası dini değil, siyasidir. Onlar birbirlerini asla imansızlıkla suçlamadılar. Ne acı ki nasıl olmuşsa olmuş, iki güzel sahabe akıl tutulması yaşamışlar. Onlar insandı, her insan gibi onlar da bir hatanın içinde olmuşlar. Söz konusu hata imana ait bir hata değil. Siyasi hataydı. Ali radıyallahu anh kendisiyle mücadele edenler için kardeşlerim bize isyan etti demiş. Onlar kafir dememiş. Onları Müslüman gördüğü için kardeşlerimiz hata etti demiş. Onlardan 14 asır sonra yaşayıp zamanla onların arasında olmuş ve çözülememiş bir fikir ayrılığını kim nasıl çözecek? Elbette kimse bunu yapamayacak. Bu konuda konuşmak İslam'a, Müslümanlara bir fayda sağlamayacak. Müslümanlar arasında ayrılık sokacak. Mevcut ayrılığı büyütecek, Müslümanları üzecek. Öte yanda İslam düşmanları sevindirecek. Aklımızı başımıza alıp mantıklı düşünelim. Çoğu zaman çok değil 20, 30, 50, 100 yıl önce olmuş bir siyasi tavrın aslında göründüğü gibi olmadığını bilmediğimiz sebeplerden etkilenerek o şekilde davranıldığını öğreniyoruz. 30 yıllık arkadaşımız bizi şaşırtan hareket yapıyor. Bunca yıl tanıyamamışım diyoruz. 10 yıllık eşimizden yanlış tanımışım deyip ayrılıyoruz. İlk başta uygun görüp ortak olduğumuz kişiyi yanlış yapmışım deyip ortaklığı bırakıyoruz. Bugün de bakıp elde ve video görüntüleri, ses kayıtları yok. Tarafların açık beyanları yok. Gerçi olsa bile onlara bakarak içinde bulundukları şartları, onları etkileyen ortamı, akıllarından geçeni anlayamayız. Bugünden bakıp 1400 yıl önce olmuş olay hakkında kendi fikrimizin doğru olduğunu iddia edeceğiz. Gerçekçi olalım. Bu iş de akıllıca değil. Yazılan tarihte herkes kendi haklı çıkararak şekilde yazmış. Bunu asla yapmayacağım. Rabbim böyle bir hata yapmaktan muhafaza etsin. Ama diyelim ben size bu olayı anlattım.
Bu olayı 5 farklı şekilde anlatacak bilgim mevcut. Ali haklı, Muaviye dünyanın en haksız insanı olarak anlatabilirim. Muaviye haklı, Ali büyük yanlış yapmış, doğru görmemiş olarak anlatabilirim. Osman Radıyallahu şehit edilmesini Ali Radıyallahu istediği olarak anlatabilirim. Osman Radıyallahu şehit edilmesini Muaviye bile engellemedi olarak anlatabilirim. Hatta Osman Radıyallahu şehit edilmesinde ikisi de suçlu, Ali Radıyallahu ve Muaviye'nin onun şehit edilmesine göz yumdular diye de anlatabilirim. Bunları yaparken yalan söylemeyeceğim. Sadece manipülasyon yapacağım. Karşılıklı olaylarda sadece bir tarafın yaptığını bahsedip diğer tarafın ne yaptığını hiç konuşmayacağım. Ya da olayı neyin etkeninden bahsetmeden sadece o etkiye verilen tepkiden bahsedeceğim. Bu söylediklerim size çok uçuk geldiyse ispat edebilirim. Allah muhafaza. Baştan dua ederek başladım. Böyle bir şey anlatacak değilim. Örnek olsun için bile anlatmam. Farklı bir şey söyleyeceğim. Dediklerim size inandırıcı gelmese bunu sağlamanızı kendiniz yapabilirsiniz. Bana hiç gerek yok. Diyelim ki siz Ali haklı, Muaviye haksız görüyorsunuz. Gidin Muaviye faziletlerini anlatan 5 tane kitap alın okuyun. Bakın bakalım aynı fikirde misiniz? Yoksa en kötü ihtimalle siz de Muaviye lehine bir yumuşama olmuş mu? Muaviye metheden 5 kitap okuduktan sonra ister istemez ona karşı muhabbet duymaya başlarsınız. Ali ve Muaviye Peygamber Aleyhisselam'ın ashabındandır. Onlar çok büyük. Biz onların yanında çok küçüğüz desek bu bile haddi aşmış olur. Onlarla kendimizi kıyaslayamayız. Kendimizi kıyaslayamayacağımız kişiler hakkında hangi hakla konuşuyoruz? Haddimizi bilelim. Onlar hakkında konuşmak bize de İslam'da bir şey kazandırmaz. Bakın alimlerimiz onlar hakkında nasıl bir tavır almak gerektiği ilgili neler söylemişler. İmam-ı Azam, Ashab-ı Kiram radıyallahu hepsini hayırla anarız, ayrım yapmayız. İmam-ı Şafii, Allah bizim kılıçlarımızı o kanlara bulaştırmadı, biz de dilimizi bulaştırmayalım. Ömer İbni Abdülaziz, Allah bizim ellerimizi onların kanlarına bulaştırmadığı gibi biz de dillerimizi bulaştırmayız, onların işleri hakkında konuşmayız, Allah'a bırakırız. İmam-ı Gazali, dinimizi bize ulaştıran ashab-ı kiram radıyallahu anh'dır. Onlardan birini kötülemek dahi dini yıkmak olur demişler. Biz Hamza radıyallahu anh'ı şehit eden ama sonra Müslüman olan Vahşi radıyallahu anh hakkında menfi tek kelime söylemeyi haddi aşmak kabul ediyoruz. Bir gün Abdullah İbni Mübarek Muaviye mi daha faziletlidir yoksa Ömer bin Abdülaziz mi sorulmuş.
Muaviye'nin Resulullah Aleyhisselam ile birlikte atının burnundan kaçan toz zerresi Ömer İbni Abdülaziz'in şu kadar kez daha hayırlı demiş. Böyle demiş çünkü Muaviye sahabe. Ömer İbni Abdülaziz faziletini bütün ümmetin kabul ettiği biridir ama sahabe değildir. Öyleyse bize düşen onlardan hangisi haklı hangisi haksız gibi gereksiz faydasız bir konuyu akıl yormak yerine bu olaydan ders çıkartmaktır. Onlar insandır, biz de insanız. Onlar fikir ayrılığına düştü, biz de fikir ayrılığına düşebiliriz. Onlar siyasi fikir birliği sağlayamadılar diye birbirlerine kafir demediler. Birbirlerine onur kırıcı hareket etmediler, hakaret etmediler. Bize fikir ayrılığına düşmüşlüğümüz Müslümana hakaret etmeyeceğiz, sövmeyeceğiz. Kafir demeyeceğiz. Bize öyle bir ortam anlatıyorlar ki ashab-ı kiramın hepsi birbirine saldırmış gibi. Oysa tarihçiler o dönemde 10 binden fazla sahabenin hayatta olduğunu ve bu karışıklıkta sadece 100 kadarının dahil olduğunu söylüyorlar. Demek ki çoğunluk kenarda durmuş, çekimser kalmış. Bugün diliyle sandığa gidip iki partiye de oy vermemişler. Olaylara karışanlar sahabeler değil. Sonradan Müslümanlar ve Medine dışında yaşayanlar. Elimizdeki bilgilerle baktığımızda Ali haklı, Muaviye tavrının yanlış olduğunu görüyoruz. Fakat onu yanlış görüyoruz demek. Biz ona hakaret etme, sövme, kafir deme hakkı vermez. Muaviye yanlış yaptıysa o yanlışı bize yapmadı. Ali radıyallahu yaptı. Bu bir kardeş kavgası. Bizim söz söyleme hakkımız yok. Allah affedicidir. Ahirette Allah hesaba çektiğinde Muaviye Allah'ım ben bu bulunduğum konumdan bakınca yaptığımı doğru zannettim derse Allah onu affedebilir. Çünkü o Allah'a isyan etmedi. Kur'an'ı inkar etmedi. Peygamber Aleyhisselam'ı inkar etmedi. Allah'ın yanlış yaptığını, yanlış olduğunu söyledi. Fakat kuvvetle inanıyorum ki Allah ona sövenleri affetmeyecek. Zaten ona kafir diyenler bir Müslüman kafir dedikleri için onların işleri çok zor. Muaviye hata ettiyse siyasi bir hata etti. İmanı kaybedecek bir şey yapmadı ki. Biz bugün elimizde bize ulaşan haberlere göre Ali haklıydı diyoruz. İyi de o gün yaşayan ve orada olan sahabe bunu böyle görmemiş. Eğer öyle görselerdi hepsi Ali Allah'ın yanında olurlardı. Yani biz Muaviye Allah'ın yanlış yaptı diyoruz. Söylemesi ne kadar da kolay. Peki madem Muaviye yanlış yaptı, 10.000 sahabe neden onu engellemek için çalışmadı? Demek ki o gün ortam çok karışıkmış. Neyin ne olduğu anlaşılmıyormuş. Hava sisliymiş, yol görünmüyormuş. Onun için ashab-ı kiram yolumuzu bulamayız diye yanlış yola gideriz diye yerlerinden kıpırdamamışlar.
Gidip Ali radıyallahu anh'ı desteklememişler. Muaviye radıyallahu anh'a dur dememişler. Onlardan 1400 sene sonra gelip görmediğimiz, duymadığımız ortamın havasını koklamadığımız karışık bir siyasi durum için bugünden yorum yapıp ahkam kesmek cahilliktir. Akıllı olalım, aklımızı başımıza alalım. Ben inanıyorum ki Ali radıyallahu anh ve Muaviye radıyallahu anh cennette muhabbet edip zamanla nasıl anlaşamamışız diye gülerken sen öyle dedin ama ben şöyle anladım diye kahkaha atarken aynı anda onlardan birine taraf olup diğerine hakaret eden, kafir diyen cehennemde azap görür olacak. Rabbim bizleri Peygamber Aleyhisselam'ın ashabına radıyallahu karşı saygısızlık etmekten korusun. Biz ondan kalan hırkayı, sakalı telini, dişini, kırılan parçasını, terliğini, kılıcını, okunu, yayını en önemli sarayımızda saklıyoruz. Ondan kalan terlik kıymetli de onun arkadaşları kıymetsiz mi? Onun terliğini muhafaza etmek için Topkapı Sarayı'nda özel oda yapmışız. Adına da Kutsal Emanetler Odası demişiz. Muaviye radıyallahu anh'a hakaret eden cahillere söylüyorum. Ondan terlik kutsal da Muaviye radıyallahu anh değil mi? Ondan kalan terliği koruyacağız da Muaviye radıyallahu anh'ı korumayacak mıyız? Biz ümmeti Muhammed'iz ve sizin cahilliğinizden beriyiz. Rabbim bizi cennette Peygamber Aleyhisselam ve onun ashabıyla buluştursun. Amin. Velhamdülillah.